Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmaîn. Evet muhterem kardeşlerim, biz geçen haftaki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Orada şöyle bir başlangıcı yapayım çünkü geçen haftada burada olmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olabilir. <clears throat> Orada Cenab-ı Hakk'ın zatından, Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından bahsediyordu ve Cenab-ı Hakk'a hiçbir şeyin vacip olmadığını, yani kul bir iş yapıyor, muhakkak Allah onun mükafatını verecek diye bir şey yok demeyiz. Ama onun lütfuyla, keremiyle kullarının yaptığı iyiliklere karşı ihsanda bulunur başka. Ama mecbur değil, Allah bir şeye mecbur olmaz. Onun sıfatlarını anlatırken demişti ki hakimun la yef'alu şey'en illa bi hikmetin ve faide. Cenab-ı Hak bir iş yapmışsa şu kainatta, bak gökleri yaratmış, yerleri yaratmış, kat kat yerler, gökler yaratmış. Feza diyoruz bizim uzay çağı bugün, değil mi? İşte devletler, ileri devletler gidiyor. Bizimkiler de elhamdülillah başladılar daha gökyüzüne feza şey göndermeye, füze vesaire. Güzel şeyler bunlar. Ama ne kadar uğraşan astronomların ifadelerini gördüm. Daha henüz bu kadar ilerlememize rağmen henüz böyle şey yapmadık. Henüz gökyüzünde kaç tane gezegen var, kaç tane yıldız var, onları böyle %100 tespit edemedik diyor. Bilmedi. Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu fezada sonsuz bir alem var. Şimdiye kadarki insanoğlunun var olduğundan beri uğraştığı şeyler içinde şimdiye kadar daha henüz onların sayısını bilememişiz, öğrenememişiz. Cenab-ı Hak bize büyük imkanlar da vermiş ama bu kadar bilebiliyoruz. Demek ki bize verilen nimet de sınırlı, akıl da sınırlı, bilgiler sınırlı. Yani Cenab-ı Hakk'ın yaptıklarında, ettiklerinde muhakkak surette hikmetler, faydalar vardır.
Biz onu inanacağız, o hikmetleri anlamaya çalışacağız. O hikmetleri anlamaya çalışacağız aziz kardeşlerim. Biz Cenab-ı Hak neler yapmış? Mesela bakıyorsunuz ki gökyüzünde şu kadar yıldız var. O yıldızları göremiyoruz. Şimdi şu anda göremiyoruz. Değil mi? Şu güneş var ya, güneş olduğu için göremiyoruz onları. Gece olunca görebiliyoruz. Güneş var çünkü güneş hepsinin ışığını kapatıyor. Gözümüz bize verilen kudret de sınırlı. Her şeyi göremiyoruz. Tamam mı? Her şeyi göremiyoruz. Yani bunlar böyle. Efendim, <clears throat> onun için hakikatleri, doğruyu görebilmek için Cenab-ı Hakk'a yalvaracağız, yakaracağız. Efendim, hikmetini anlamaya çalışacağız. Mesela diyelim ki birçok bitkiler var, çeşitli bitkiler. Niye yapmış böyle acaba? Niye bu kadar çeşitli? Her birinde ayrı faydalar var. Mesela bugün tıp geliştikçe o bitkilerde nice faydalar olduğunu görüyoruz. Mesela bir tanesini size söyleyeyim. <clears throat> Bir biberiye otu diye bir ot var. Bir gazeteci vardı, Allah rahmet eylesin, Şevket Eygi, bir gün bir iftardaydık. Dedi ki, bu dedi almış elinde çektirmiş de onu, şey attı, biraz çorbamıza attı, her birimize verdi. Dedi bunu dedi evin hanımına verin dedi, beyine söyledi ki çorbalara filan atsın, bu faydalı bir bitki dedi. Ben bununla ilgili kitap şey yaptım dedi, gördüm dedi, var bende okudum dedi. Hakikaten o kitabı ben sonra Osmanlı Müellifleri diye bir kitap yazılmış geçen senelerde. Geçen senede, geçen asırın başında. Uğraşmış etmiş Osmanlı alimlerinden kitap yazanların isimlerini ve kitaplarını böyle tek tek yazmış. Biz de onu şey yapıldı, onu bir TÜBA diye bir müessese var. Onu Arapçaya çevirdiler. Ben de efendim oranın editörü olmamı, o tercümenin editörü olmamı istediler. Ben de peki dedim. Onu yaptık, epey uğraştık 2 sene kadar falan ama orada o hakikaten o Mehmet Şevket abinin söylediği şeyi, kitabı gördüm. Hakikaten var orada da öyle bir kitap. Basılmış Osmanlıca'da. Onda çok faydalılar varmış. Mesela bir şey anlat. Birisi başka biri anlattı. Kadıköy müftüsü vardı. Mekki Efendi, Mekki Arvas, Mekki Üç Işık. Abdülhakim Arvasi'nin oğlu merhum. Üç Işık, o Böyle bir şey vardı. Onun oğlu, yani Abdülhakim Ervasi'nin torunu Profesör Düşey'de, Boğaziçi'nde. O bana bir maille gönderdi. O otun bir faydası varmış. Bir farmakolog, yani bu bitkilerden bilgi şey yapan, ilaçları üreten bir profesörün hanımı çok fena halde bir migren hastalığına yakalanmış. Migren o kadar duramıyor ki şiddetli ağrı, yani yahu şu başımı kesin de kurtulayım diyecek kadar şey yapmış, sıkıntı çekiyormuş. Ondan sonra onun nasılsa birisi, bilen biri vermiş, demiş ki şu biberiye otundan biraz da ıhlamur gibi yapın, kaynatın, içirin. İçmiş. Bir iki bardak sonra kadının başının ağrıları geçmiş. Sonra öğrenmişler, onu bana da gönderdi. Başka o kimseye de gönderdim mailden. Onun öyle bir özelliği varmış. Başka özellik, başka çareler de vardır tabii ama onun öyle bir özelliği varmış. Mesela bilmezsiniz, arayacaksınız. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun buyuruyor ayet-i kerimede bize Cenab-ı Hak. Bilmiyorsanız bilenlere soracaksınız. Bakın ne fayda var. Hiç biz bilmeyiz, alnında yazmıyor orada, üzerinde şey konmamış tabii. Onu tespit etmiş şu işle uğraşanlar, o ilaçlardan, bitkilerden ilaç yapanlar, bitkilerden insanlar çok faydalanmış aziz kardeşlerim. Biz Malezya'da Uluslararası İslam Üniversitesi'nde öğretim üyesiydim. 93, 95, 93, 95 arası. Orada bir hocamız hastalandı. Dedi gidelim nereye? Orada Çinliler yaygın. Çinliler yaygın oturuyorlar orada. Çinlilerin eczanesine gidelim dediler orada. Çinlilerin eczanesi bizimkiler gibi şey değil. Böyle raflarda kutular yok. Hep otlar. Doldurmuşlar raflara. Ne istiyorsanız hemen biliyorlar filan. İşte nereni arıyor? İşte o hocanın bir şey oluyordu. Ağrılar. Onunla gittik. Verdi ondan ilaçlar, öyle faydalı. Yani hakikaten çok faydalı bir şey. Yani uğraşıyorlar çünkü Çin tıbbı diye bir tıp var. Onun özel tahsilleri de yapıyorlar. Onları doğrudan şey, yani sadece onlar değil aziz kardeşlerim. Tarih boyunca insanlar bu bitkilerden, nebatattan faydalanarak şey yapmışlar. Bu İslam tarihinde de alimler yazmışlar. Hangi ot, hangisi, hangi hastalığa iyi gelir, ne kadar. Onun için ben bir hocam vardı, onun elinde bir defter vardı böyle kütük gibi. Orada gördüm, yani onu yazmışlar da. Yani mesela şu hastalığa ne, şurası ağrıyor, şu işte falan filandan gramlarını yazıyor, gram yazmıyor, ya da miktarını filan. Ondan sonradan da onlar işte şöyle kaynatın, böyle yapın, böyle karıştırın, bunları kullansınlar, iyi gelir diyor. Tarihi mücerrep diyorlar bunlar. Yani tecrübe edile edile gelmiş. Tecrübe edilmezse, o tecrübeler yazılmazsa Çinliler nereden bilecek?
Yani bilmiş işte insanlar böyle. Bunlar onun için Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bak hiç bilinmez. Bir ot da onu niye yaratmış ya? Belki şeyi değil, çiçekli falan değil belki. Ama onda ayrı bir fayda var. Ne faydası var? Cenab-ı Hak yaratmış onu, onunla insanlara fayda veriyor bak. İlaç işte sana. İlaç. Bazı kimseler doktor arkadaşlardan bazıları bunu kabulleniyor. Bazıları da o reddediyor hemen reddet, hemen çöpe at. Yahu kardeşim hemen çöpe atma. Baktım birisi doktorun biri şeyde televizyonda bir fark tartışıyorlar. Baktım akıllıca konuştu. Neden akıllıca diyorum. Yahu dedi kardeşim hemen reddetmeyin. Eğer böyle bir bilgi geldiyse oturun, sizde laboratuvarınız var elinizde. Efendim tetkik edin, inceleyin. Bakın bakalım faydalıysa alırsın, faydalı değilse atarsın ya. Kolay, atmak kolay. Ama mevcut tecrübeyi atmak doğru değil. El mücerrab la yücerrab demişler. Tecrübe edilen şeyi tekrar ben de tecrübe edeyim bakayım demek doğru bir şey değildir. Akıllı bir şey değildir insana. Onun için bazıları kabul ediyor. Diyorlar ki evet faydalı olmuşsa çünkü dedi birisi güzel bir özetledi yani. Kardeşim dedi bundan evvel yüzlerce sene, binlerce sene bu ilaçlar şeyleri yoktu, kutulardan değildi, hap değildi. Bunların da içinde kim bilir ne katıyorlarsa var yani. Her birinin bir faydalı tarafı var, bir de sakat tarafı var. Ha şimdi ne kadar ben gittim, benim de ritim bozukluğu oldu kalbimde. Gittim doktora, yok bir şey yok, bunun tesiri yok dedi. Şu nedir o şey çıktı ya bir tane salgın çıktı ya hastane, korona. Onun verdiler iğne, aşı yapacaksınız. Peki aşılayın dedi. Olduk. İkinci sefer baktım denge bozuldu bizde. Hanım da öyle oldu. Ben dedi hayda. Ve bir diyorlar sonradan öğrenildi ki birçok hastalıklar varsa eğer mesela kalp, tansiyonum var. Onun ritim bozukluğuna sebep oluyormuş. Oldu. Söyleniyor. Söyleniyor şimdi. Her ne kadar yok efendim biz kabul etmiyoruz diyor. Niye yok? Raporlara geçmemiş efendim. Raporlara geçmedi ama kardeşim benim raporuma geçti işte bak. Benim kalbim <laughs> dekliyor, şey yapıyor. Ne yapayım? Durup dururken ondan evvel bir şey yoktu. Ha, böyle söyleniyor. Onlar tabii araştıran araştırsın. Ama yok diye hemen inkar etme. Yok inkar edersin, ne olur sen zararlı çıkarsın. Olmaz. Onun için onlarda bir takım faydalı taraflar da var, zararlı taraflar da var. Faydasını zararlısından ayırt etmek vazifemiz. Vazifemiz. Şimdi demek ki Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her işte, yaptığı her işte hikmet vardır, fayda vardır. Onu arayıp taramak, araştırma yapmak, laboratuvarlarda araştırmak gerekiyorsa laboratuvarında çalışan arkadaşlarımız, tıbbi olsun, diğer laboratuvar olsun, hepsi faydalanacaklar, araştıracaklar, insanlara faydalı olanı söyleyecekler.
Bir doktorun biri bana şöyle söylediydi. Bak o zaman için söyleyeyim size. Vallahi hocam dedi, bu ilaçların hepsinde hem faydalı vardır ama hepsinde bir de zarar tarafı var dedi. Dedi bana o zaman 30 sene evvel. Ne var? Sadece şu dedi, aspirini dedi şey yap. Başım ağrınca ben öyle yapıyordum. Ihlamurla pişiriyordum. Ne? Bunu dedi ancak erit dedi. Erit, erit suyun içinde ben mesela limon, ıhlamur yağı çay içiyorum. Bir damla bir yudum falan kalınca içinde erit onu. O posası şeysi içeride kalsın dedi. Onu yutma dedi. Suyu yut dedi. Çünkü o da mideye pat diye oturuyormuş. Midenin rahat çalışmasını ve hatta onun hazmini engelliyormuş. Öyle söyledi bana, onun bildiği, ben bilmiyorum. Ben de şimdi size aklıma geldi. Şimdi size söylemiş oluyorum. Anladınız mı? Onun için demişti, geçen hafta okudum ya. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah ve erinel batıle batılan verzukna ijtinâbe ve erina hakaikal eşyai kema hiye. Şöyle bu duayı devamlı okuyalım. Ya Rabbi bize hakkı doğru olan neyse onu olduğu gibi göster bize ve bizim ona tabi olmamızı nasip et. Bakarız görürüz doğru da yine gidemeyiz şeytan ayağımızı da gel. Batıl olan şey, hakkın zıddı, doğrunun zıddı olan şeyler neyse onu da bize göster de ya Rabbi. Ve onu görmek de yetmiyor. Görüyoruz ya şurada çukur oğlum düşersin işte ya. Dikkat et gitme diyorsun. Güzel görüyor. Fakat yine gidiyor oraya. Batıldan vazgeçemiyor bir türlü. Onun için ona da dua edeceğiz. Onlar kavga etmeyeceğiz. Dua edeceğiz. Dua edeceğiz iyi olsun diye, doğruyu anlasın diye. Ya Rabbi batılı batıldır diye bize göster. Onu görmek de yetmiyor kardeşim. Ondan uzaklaşabilmeyi de nasip et bize diyor. Anladın mı? Ve sonunda bir cümle vardı. O belki 50 sene evvel bunu okudum. Ve erina hakaikal eşyai kema hiye. Ya Rabbi bize eşyanın, varlıkların, hadiselerin, sözlerin neyse hepsine dahildir bu. Kema hiye. Olduğu gibi göster ya Rabbi. Bu doğrudur, doğru. Yanlıştır, yanlış. Ve bize olduğu gibi göster ya Rabbi diyor. Onu görebilmek önemli bir şey. Görebilmek önemli bir şey. Şimdi neler kadar okuyabilir? Bu bir nasip meselesi. Ben burada bu kitabın burasında Allah'ımızın vasıflarını, sıfatlarını anlatıyordu. Onları bilelim. Her Müslüman bunu zaman zaman tekrarlamalı. Onun için bizim efendim İmam Birgivi'nin yine bir de şeyi vardır. Vasiyetnamesi. Onu çok kimseler İbrahim Hakkı Erzurumi, burada Nureddin Cerrahi Hazretleri efendim müritlerine tavsiye etmişler, yazmışlar. İbrahim Hakkı'nın efendim Hazretlerinin marifetnamesindeki yazısını gördüm. Öbüründe bir arkadaş yazdı gördüm.
Tavsiye ediyorlar. Neden? İmanın ahlak özellikleri, iman nasıl olur? Ahlak nasıl olur? Onları hepsinin özetini anlatıyor. Onu okuyun diyor evvela. Ondan sonra dervişlik olur. Dervişlik oluyor lafla falan, derviş demekle veya başıma sarık sarmakla olmaz bu iş. Anladınız mı? Olmaz. Ya amele bakar, amele. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uyabildin mi, uyamadın mı? Uymadı. Uyamadın, canı sağ olsun, hadi güle güle git düzelt. Kendini düzelt de gel. Tamam. Şimdi burada Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını okuyoruz. Fa'alun lima yeşâ. Cenab-ı Hak her dilediği her şeyi yapar. Ben istediğimi yapamıyorum. Şunu açamıyorum mesela. Ben açamam çünkü benim kuvvetim sınırlıdır. Ben bir beşerim. İnsanım ve mahlukum. Yaratılmışım. O yaradan bana bu kudreti verdiyse yaparım, yoksa yapamam. Ama Allah'ın kudreti öyle değil. Allah Halik'tir, yaratandır. Allah'ın gücüne karşı hiçbir şey yok. Efendim bir takım kötülükler oluyor, şu oluyor, bu oluyor, bak milleti öldürüyorlar, Allah niye durdurmuyor demeye şeyimiz yok. Yani aklımıza gelir de onu mesul tutamayız. Allah bunlar veriyor, hiçbir kötülüğe razı değildir ama bu dünya bir de imtihan dünyası. Seni de imtihan ediyor, onu da imtihan ediyor. Ona o kudreti vermiş ki diyor, milleti cahil, çoluk çocuğu öldürüyor. Halbuki bizim İslam ahkamında nedir biliyor musunuz? Savaşta yaşlılara, kadınlara, çocuklara dokunulmaz. Onlar çünkü zarar vermiyor ya. Savaşın dışındalar. Ama savaşırlarsa, savaştan o zaman başka. Savaşmıyorlarsa onların zayıflara yapılmaz, dokunulmaz. İnsanlık, Müslümanlık demek insanlık demektir. Kardeşim o kadıncağız yavaşlı, yaşlı, başlı kadın elinden yerinden kalkamıyor. Ne diyor onu bombalarla şey yapıyorsun, öldürüyorsun. Bu insanlık mı? İnsanlık değil. Ama elinde güç var ya, o kendini her şey sanıyor şimdi. Ama günün birinde nice her şey sananlar, değil mi? Firavunlar Hazreti Musa'yı öldüreceğim zannetti, bilmem şunu yaptı. Allah onu boğdu denizde, Musa'sını kurtardı. Öyle tarihler de var, bunlar da var. Ha bu imtihan dünyası. Sana kuvvet, kudret veriyor. Bakalım iyilik mi yapacaksın, kötülük mü? Değil mi? Öbürüne de bize de akıl vermiş. Ama diyor dikkat edin, düşmanınızın aldatmasına aldanmayın. Aldanmamak da bizim vazifemiz. Düşmanın hilesine gelmemek de bizim vazifemiz. Ben şeye gitmiştim, Özbekistan'a. Orada şey var. Oranın baş şehri neydi? Hadi kim biliyor? Taşkent. Ha yaşa. Taşkent'te gittik, orada Emir Timur Müzesi yapmışlar. Emir Timur demek Timur Lenk dediğimiz bizim.
Müze yapmışlar, yaptığı işleri yazıyorlar falan. Çok işleri yapmış tabii. Bir taraftan girmiş, bir dünyanın bir tarafından girmiş, bir tarafından çıkmış adam. Kuvvet kudret. Dediler ki hocam nasıl buldun dediler şeyi. Emir Timur'u. Emir Timur geldi bizim biliyorsunuz Ankara'da Yıldırım Bayezid'in hükümdarı zamanında Ankara'da bizim Türk ordusunu, Osmanlı ordusunu perişan etti. Niye? Perişan etti diyorum. O sıralarda Yıldırım Bayezid uğraşıyordu ki İstanbul'u alsın. Rumeli Hisarı, Anadolu Hisarı boşuna yapılmadı ya, değil mi? Oraya yaptı ki oradan gelecek. Ama onu geldi orada yenince bizim planlar alt üst oldu. Avrupa'ya gidemedik, başka yere gidemedik, Roma'ya gidemedik. Olsa ta Fransa'ya gidebilecektik. Planlar alt üst oldu. Dedi ki nasıl buldun? Vallahi dedim Emir Timur çok şeyler yapmış ama dünyanın bir tarafından girmiş, bir tarafından çıkmış. Çok kuvvetli. Fakat dedim biz Ankara Savaşı'nı unutamıyoruz dedim. Çünkü Ankara Savaşı'nda oldu. Hümülak Osmanlı ordusunu yendi. Osmanlı ordusu dağıldı, perişan oldu. Ne oldu? İki Türk hükümdarı, o da Müslüman, o da bizim gibi. Ama dedi hocam biliyor musun dedi. İşte papalık dedi iki Türk hükümdarını birbirine düşürmek için çok uğraşmışlar dedi. Arayı fitneye sokmak için. Düşmanın vazifesi kardeşim odur zaten dedim. Seni iki Müslümanı birbirine düşürecek her zaman olduğu gibi. Şimdi yapmıyorlar mı? Şimdi yapıyor ya. O zaman da iki Müslümanı birbirine düşürecek ki kendisi galip gelsin. Değil mi? Yoksa geliyor Türk ordusu geliyor, Osmanlı ordusu onu. Senin hiç vazifen yok mu? Onların vazifesi yok muydu? Vardı. Onlar da düşüneceklerdi ki biz bu düşmanın sözü bize faydalı oluyor mu olmuyor mu? Bize zararlı mı yoksa faydalı mı? Değil mi? Bunu düşünmek, tedbir almak da onların vazifesiydi. Almadılar. Şeytanlara, nefislere uydular. Öbürü dedi ki ben yaparım, ben kuvvetliyim, karşı koyabilirim. Öbürü dedi ki ben alırım, ben kuvvetliyim. Tamam, sen kuvvetlisin. Ne oldu şimdi? Ama yine de Osmanlı Devleti daha samimi davrandığı için Osmanlı Devleti tarihte en uzun yaşayan devletlerden biri oldu. Ama Timur'un şeyi o kadar sürmedi. 300 sene sonra bitmiş. Timur'unki bitti. Her tarafa çok yerlere hakim oldu ama Fatih geldi, Fatih daha sonra şeyin torunu diyelim. Efendim Mehmet Çelebi'nin oğlu efendim şey efendim Murat'ın torunu, Murad'ın oğlu oluyor Fatih Sultan. Geldi burayı fethetti. Elhamdülillah nasip oldu. Allah ta Peygamberimizin 700 sene evvel, 750 sene evvel müjdelediği İstanbul'un fethi Fatih Sultan Hazretlerine nasip oldu burada. Fatih yaptı, burayı aldı ama şehirleri vurup kırarak yapmadı. O zaman Hristiyan papazlar hep Hristiyan ahaliyi kandırıyorlarmış.
Diyorlarmış ki aman dikkat edin, Türkler gelirse sizi çiğ çiğ yiyecek. Böyle böyle korkutuyorlarmış millet. Ya insan yemez, Türkmen yenir mi ya? İnsan yenmez bir defa. Efendim biz rastgele savaşmayan insanları da öldürmez Türkler ya. Türkler Allah'ın emrine göre hareket eder. Müslümanlığın emrine bakıyorsun, öyle bir şey yok. O eğer zayıfsa, fakirse, muhtaçsa onları göndermiş halkı, Vefa Hazretleri var ya Fatih Vefa'da, onun müritlerini göndermiş. Oğlum demiş gidin bakın şu ahaliye bakın. Rumlardan şeyler vardır. Onların şeyleri var. Yardıma ihtiyaç olanlar varsa gidin yardım edin. Yemeğini pişiremeyen, yemeği olmayan varsa yemek verin. Efendim ne bileyim bir şeye ihtiyacı vardır, ihtiyardır, yürüyemiyordur. Alın küfesini elinden sırtından alın siz götürün. İnsanlık, insanlık. Onları gören Hristiyanlar da şaşırdılar. Dediler ki ya Allah Allah bize papazlar böyle demiyordu. Bunlar adam yiyecekti. Yemiyorlar. <laughs> Bilakis yardım ediyorlar. Bu Müslümanlık ne güzel şeymiş ya dediler. Değil mi? Böyle öğrettiler. Evet. Cenab-ı Hak demek ki Allah dilediğini yapar ama bir şey vacip değildir kendisine. Munezzehun an sıfatil noksani kulliha. Cenab-ı Hak bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Cenab-ı Hak yani mesela eksiklik yapamamak bu noksanlıktır. Allah'ta o yok. Allah ne dilerse onu yapar. Zulmeden zulmetmez. Muttasıfun bi sıfatil kemali kulliha. Bir de kemal sıfatları, olgunluk, iyi sıfatların da hepsiyle muttasıftır. Allah da vardır yani onlar. Ve leyse lehu kemalun mutevakka. O Allah'ın olgunluğu, biz mesela bir çocuk değil mi? O zaman çocukken aklı başına olmuyor. Biraz ileride gidiyor gidiyor, büyüyor, gelişiyor, olgunlaşıyor, aklı da eriyor değil mi? Böyle olur. Ama Allah için bunlar söz konusu değil. Allah hep kemal sıfatları vardır onda. Tamam mı? Mesela bazıları diyorlar ki işte Allah'ın ilmi işte var mesela Allah bilmiyordu bir şeyi sonradan bildi. Yok böyle değil. Böyle derse kötü bir şey olmuş olur. Yanlış bir şey söylemiş oluruz. Allah her şeyi biliyor. Olmuşu olacağı biliyor. Efendim. Kadimun ezeliyyun. Allah Zülcelal kadimdir. Yani la evvele li vücudihi diyor. Varlığının evveli yok. Öyle demiyor. Yok. Allah vardır daima. Ezelidir. Ezelidir kendinden sonra yani mensubun lil ezel ve adem sebkel adem. Yokluk geçmemiştir. Ebedidir Allah.
Lehu sıfatun kadimetun. Onun kadim sıfatları vardır. Kaimetun bihizatihi teala. O sıfatlar Allah'ın zatıyla vardır. Lehiye huve ve la hiye gayru. Allah'ın ne zatından aynıdır ne zatının gayrısıdır diye şey yapıyorlar. Ondan sonra aziz kardeşlerim böyle devam ediyor. Hiye o sıfatları böyle sayıyor şimdi. Ezanda okunduğuna göre onlara sonra başlayayım ben. Gelecek dersimizde başlayayım Allah nasip ederse. Burada kalsın. Cenab-ı Hakk'a hep yalvaralım da biz de öyle olalım. Biz de ecdadımızın yaptığı gibi yapalım. Bak o camiyi Fatih Sultan Hazretleri burayı almış. Ama burada sadece devlet gücüyle zorla idare olmaz. İnsanlara Müslümanlığı öğretmek istemiş. Ne yapmış? Bu camiyi yaptırmış. Cami yaptın. Cami asıl olan nedir? Allah'a ibadet edilmektir. Nasıl getireceksin insanları buraya? İnsanlara dini öğretmekle olur. Nerede yapmış? Bak etrafına 8 tane medrese yapılmış. Sahn-ı Seman demişler o yüzden. Seman 8 demek ya Arapça. Sahn-ı Seman yapılmış. Orada İslami ilimleri ta bu cami medrese kurulduğundan itibaren ta medreselerin kapatmasına 1924'e kadar hep gelmiş devam etmiş. Bu camiler dolup taşarmış. Rahmet Zahid Efendi vardı aşağıda, Kotku Hoca Efendi. Dedi ki bir gün bana, ben dedi padişah zamanında İstanbul'a geldim dedi. Bu camiden, medreseden, camiden çıkınca dedi camiden hep böyle hep sanki beyaz papatya gibi talebeler sarıklarıyla çıkardı dedi. Hep böyle böyleydi davranış. Niye? Burada ders okunuyor. Şu etrafta kalıyorlar oralarda. Orada bazı medreseler özel var ama gelip derslerini burada okuyor. Her direğin dibinde kaç tane, ben geldiğim zaman bile şurada, şurada bizim Emin Saraç hocam şurada yukarıda okuturdu. Biz de öyle okurduk öyle. Ya bu o derslerimizi okutmakla, şimdi Müslümanların vazifesi bu İslam dininin bilgilerini öğretmeye çalışmak lazım. Biz de işte elhamdülillah Allah nasip etti. 10-15 sene evvel Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi kuruldu. Biz de ben onun dekanı oldum İslami İlimler Fakültesini ve derslerin tamamını da Arapça yaptık. Öyle kararlaştırdık. Öyle devam ediyor şimdi. Allah tevfikini refik eylesin herkese. Çocuklarımıza zihin açıklığı versin. Müslümanlara uyanıklık ihsan eylesin. Cenab-ı Hak o Fatih Sultan Hazretlerine de cümle o dersleri okutanlara da, okuyan talebelerine de, bu camide imam olanlara da, müezzin olanlara da, vazife yapanlara da, cemaat olanlara da cümlesine rahmet eylesin. Ve cümle geçmişlerimizin ruhları için şu arada sizin de geçmişlerinizin, cemaatimizin, ahirete irtihal edenlerin ruhları için, kâffe-i ehli iman ervahı için. El Fatihate ma'as salavat.